Kameranın gösteremeyeceği, yani izleyiciye çekerek, göstererek anlatamayacağınız şeyleri yazmayın. Şimdi Fehmi etrafı seyretmeye devam eder. Yüzünde anlaşılmaz düşünceler vardır. Yüzünde anlaşılmaz düşünceleri nasıl ifade edebilir ki bir kişi? İşte bu biraz oyunculuk kabiliyetiyle de alakalı bir şey. Burada tabii tecrübeli de bir oyuncu bunu çok güzel bir şekilde verebilmiş. Neden anlaşılmaz düşünceler vardır? Çünkü filmin ilerleyen kısmında petrol istasyonu soyma durumları olacak. O yüzden burada biraz değişik bakıyor. Yani biz ilerleyen sahnelerde aslında bu bakışların gizemini anlayacağız. Ama burada önemli olan karakterin burada böyle bir tuhaf tuhaf anlaşılmaz bir şekilde istasyona doğru bakması.
85. Hadi selametle. Daha bir saatimiz var abi, ondan sonra da İstanbul. Ne canını sevdiğimin memleketi.
Aç şu radyoyu da varmadan sesini duyalım. Ha, hep de böyle şey çalarlar.
Kapatayım istersen.
Bırak kalsın. Bir ses olur hiç değilse. Seneler senesi motor sesi duymaktan bıktım. Bir de git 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 bitmeyen uzun yollar. Keçileri kaçırıyorum düşünmeye başlayınca. En iyisi düşünmemek.
Yes, it means I'm in love again. Hey, the love is since you know when.
Bu aslında bir geçiş türü, bir efekt aynı zamanda. Iris Transition ya da Iris Wipe diye adlandırılıyor. Bu genelde çizgi filmlerde Iris in, Iris out şeklinde. Bir de bazı retro filmlerde de sıkça kullanılır.
Don't you give your love to me anymore. Told me you didn't want me round no more.
Ne günlere kaldık hanım, şu hale bak! Neredeyse tavan başımıza yıkılacak.
Bu herifin benden fazla nesi var? Sesi mi? Şekli mi? Ses desen bende de var. Şekil desen ondan aşağı kalmayız. Fakat boşuna uğraşıyoruz. Geçmez bu memlekette bu sanat. İstersen kaçak binerim gemiye. Sonra Haluk da Orhan gibi yakalanmak da var hesapta.
Ah, hadi biraz dışarı çıkalım. Canım sıkıldı. Arkasını sonra konuşuruz.
Je veux dire bien merci, monsieur.
Babandır o dediğin.